Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Slap Battles oynayacak. Çok uzun bir video olmayacak. Merak etmeyin. Lütfen depremde kalan kişilere yardım etmeyi unutmayın. Ne? Video çekiyorum. Ay.
Bu arada sesini de kaydediyor, bilgin olsun.
Tamam ay.
Tam ay. Dışarı mı çıkmak istiyorsun sen yine hı?
Uy. Evet bir slap, iki slap.
Yine mi dışarıya çıkalım diyorsun? Hı?
Aa! Gittim. Evet. Çok hızlı gittim. Çok hızlı düştüm.
Efendim anne. Ay ay dur anne dur dur. Bir saniye dur.
Kısa bir video olacak. Zaten abimin gigabyte sıkıntısı var. <laughs> Neyse.
Sorun babanın
Ay. Uzun video çekmeyeceğim, onu söyleyeyim ama <laughs> uzun video çekemem. Şu an ölmeden kaç dayak atabileceğiz buna bakacağız. Hazır mıyız? Bir, dur. Ah. Şu anda 0. Sayacı olmayacak, ben sayacağım. 1 2 3 4 5.
Ben yavaştan gidip hareket edeyim o zaman.
Neyse, o da olmasın, sadece oynayalım bu kadar. Aa! Evet. Lose. <laughs> Şu anda kaybettik.
Tontiş bağırma.
Bağırmıyorum. Abi bağırıyor gibi bir halim mi var? Herif taşın içinde yatıyor. Adam yatıyor be, yatıyor. Ay. Baller var ya. Baller vurma beni. Heh, gitti. Beni Baller. And see it, my friends. Ne oldu lan? Baller atamıyor. Baller atamıyor mu? Uzak dur. Aha bu da kalkan açtı. Dürü tü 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 tü. Beni baller. And see it, my friends. And the baller, baller, ba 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 baller, baller, ba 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 ba. Ay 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 ay. Ehi, ahi. Benny baller. I can't see it, my friend. Benny baller. I can't see it, my friend. Evet abi, böyle böyle devam edecek en iyisi. Ben çıkayım. <laughs> Ne? Türk müsün? Türk mü? Hayır, değilmiş. O zaman saldır. Ay! Taşa yapıştım.
Flash alayım. Yok lan. <laughs> Yok lan, bende daha iyi eldivenler var. Kiss Strike olsun, hadi bakayım. Psychomane. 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 Allah senin belanı. Be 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 belanı. Abi o Kiss Strike'tı. O da Kiss Strike'tı. Bana baller. I time see it, my friend. TikTok. Niye uçuyorum ya? Öf, öf. Abi herif benimle dalga geçti resmen. Ay Teach. Çık git. Dream. Al bunu. Bunun tadına bak. Ay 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 ay. Gugi gugi gugu cugu cugu ci cu.
Bu işte ya. Hepsini oluyor.
Çin çinçe han ci ci çinçe han. Ne yapıyor lan bunlar? Taş partisi. Benny Baller. I can't see it. My friends on TikTok. Benny Baller. I can't see it. My friends on TikTok.
Tamamdır. Montumu bulabilirsem kaçacağım.
Stop.
Camı kapatıyorum, ev buz gibi oldu.
Benny Baller. Hayır.
Anne!
Arkadaşlar bir kez daha bunu deneyeceğim.
Benim odamdan daha soğuk sizin odalar ya.
Bir eldiven daha seçeceğim.
Benim odamda petek yanmıyor.
Onu deneyeceğim. Yaptık. Yaparsak yaparız. Yapamazsak yapamayız. Ben kaçayım.
Sıkıntı yok.
Aha bir gücümlü kill strike gel. Gel gel babana gel. İndirdim lan. Gelin. Git. Uzak dur. Oğlum siz oradan çıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Very baller. I can't see that. My friends on TikTok. Aaaa!
Bu şey ya, langırt parası olsun. Belki okulları kaza eseri açarlar.
Hani son diyeceğiniz son falan değil. Ay! Uy. Allah zehirlendim. Ay! Ay o da vurdu. Geri bana vurdu. Abi bundan kurtulmanın yolu ne midir? Aha da budur. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.
Bakayım.